Evet, bir önceki bölümü güneşin etkisiyle de biraz çabuk bitirmek zorunda kaldım. Çünkü beklenmedik şekilde bir anda güneş fazla gelmeye başladı. Ee, görüntüyü çok etkilemesin diye o yüzden bitirmek zorunda kaldım. Şimdi son kaldığımız yer burasıydı. Bölgeleri bize tanıtmıştı arkadaşlar. Bakın burada büyük bölgeler var. West, Batı Kanyon, Karbon Kanyon, işte Doğu Kanyon ve e, Palmont City meşhur burası ama <clears throat> şuranın adı farklıydı herhalde. Neyse, bunları da bölgeleri de kendi içinde yine bölümlere ayırmış arkadaşlar. Şimdi biz buradayız ve ilk olarak şu üç yarış bizim için kariyerde açıldı. Biz bunlarla yarışıp bunları yendikten sonra ana liderlerle yarışmaya, yani boss savaşları dediğim işte boss yarışlarına geçeceğiz arkadaşlar. Ve e, her kazandığımız yarış, bakın altta belirtiyor, bize bir e, özellik açıyor arkadaşlar. Mesela Nitro'yu açıyor mesela bu yarış. Nitro, tekerler, işte e, sokak paketi. Bu yarışı kazanırsak arkadaşlar bayağı güzel şeyler açıyor bize. E, bu şekilde yarışları kazanmamız lazım. Şöyle yapalım. Tabii yarışların zorluk derecesi var mı? Paralarından anlayabiliriz. Genelde beş bin kazanıyoruz hepsinden. Şu yarışı yapalım arkadaşlar. Bu oyunu iki kişi de oynayabiliyordunuz bu arada. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Bölünmüş ekranda iki kişi oynayabiliyordunuz. Çok keyifliydi. Ee, gerçekten iki kişi oynayanlar varsa onlara da şöyle güzel bir selam olsun. O zaman başlayalım arkadaşlar.
We're not making any friends today.
İlk kariyer yarışımız.
Don't hold back. Yeah, man, you owned them. Right, right. Watch it, watch it. Close it in.
Evet, Nevil'i yolladım. Yardım istedim. Onu bloklasın diye bakalım.
Uh, let me, oh, I can't. That's it, right there.
Evet, Neville başardı.
Who's this?
Öndeki arkadaşı blokladı. Şimdi o birinci, biz ikinci devam ediyoruz. Evet, burada bu ekip olayı güzeldi arkadaşlar. Ama yine şurayı toslamayalım, tamam.
You're right, you're right, here he comes.
Yeah, good stuff, good stuff.
Hadi oğlum.
Watch this, man. This guy's going down. Did you see that?
Adamsın Neville. Çok iyi.
Uh, behind you, behind you, look behind.
Ya şu oyunda bu ekip olayı güzeldi. Hadi oğlum yüzde seksen beşini bitirdik. Nitro alabiliriz bu yarıştan sonra.
Okay, you're in front. Let's keep it. It's okay, just a bit more and you got it.
Evet, ilk yarışımızı kazandık arkadaşlar.
That was easy.
Neville'in sayesinde ekiple güzel bir yarış oldu.
Is that the best they can do out here?
beş bin iki yüz ödül aldık. Nitro'yu açtık. Tekerleri açtık. Devam edelim. Güzel bir zaferdi. Evet, Carbon'da bu ekip olayı güzeldi gerçekten. Böyle,
Yeah, I heard you were in town. Go back where you came from.
evet, böyle yarışları kazandıkça da yeni rakipler açılıyor arkadaşlar. Buranın boss'u buymuş. yirmi birinci cadde çetesiymiş. Angie. Evet, hedefimiz Angie. Çetenin boss'u bu. Güzel yapmışlar ya. Gerçekten güzeldi. Evet, Nicki'den mesaj gelmiş.
All right, that's it for me. Next run.
Araba çok karizmatik değil mi ya? Benim şuradaki Ford Mustang'ime çok benziyor. Bu Ford Mustang arkadaşlar. Evet, şöyle duralım. Ve ilk yarışımızı kazandık. Şimdi diğer yarışlar bizi bekliyor. İsterseniz direkt bu yarışlara da geçebiliriz arkadaşlar. Şurası bizim safe house. Şöyle yapalım. Serbest de dolaşabiliyorsunuz bu arada.
Geri diyelim. Şöyle bir hatırlatmada bulunayım arkadaşlar. Kariyeri bu arada yüzde bir tamamlamışız. Ee, Safe House'a gidelim. Oradan da sonra bir yarışa daha geçeriz. PlayStation ikide oynuyoruz oyunu. Televizyonumuz H D M I bağlantılı. PlayStation ikide de dönüştürücü kullanıyorum arkadaşlar. H D M I dönüştürücü kullanıyorum. O yüzden görüntü kalitesi daha iyi. Ee, normal kablolarla bağlasaydım, yani şöyle göstereyim. Şu PlayStation'ın normal bağlantı kablosu arkadaşlar. Şu şekilde. Eğer bunlarla bağlasaydım görüntü bundan daha kötü olacaktı ve, e, tam olarak bu ekranı sığdırmıyordu. Yani küçük bir karede gözüküyor ve biraz daha kötü gözüküyordu arkadaşlar. E, o yüzden bu kabloyu kullanmıyorum ve onun yerine H D M I dönüştürücüyle görüntüyü biraz daha net hale getirdim. H D M I dönüştürücüyle kullanıyorum, e, PlayStation ikiyi. Ve şunu da söyleyeyim. Şu cihaz geliştirilmiş bir cihaz olduğu için arkadaşlar o cihazda görüntü kalitesi daha iyi. Ee, biraz daha net görüntü ve performans alabiliyorsunuz. Bu cihaza göre biraz daha iyi bir cihaz, geliştirilmiş bir cihaz. Ama ben, e, klasiği bozmak istemedim ve, e, bu klasik cihazda bugünkü yayınımızı yapalım istedim arkadaşlar. Evet, performans nitro aldık. Evet, nitroyu kazandık arkadaşlar. Nitro'ya girelim. Evet, etkisi mi, süresi mi? Burada bunu istiyor bizden. Yani Nitro'nun daha kısa sürede daha çok etki vermesini mi istiyorsunuz yoksa daha mı uzun sürmesini istiyorsunuz diyor. Tamam, şöyle yapalım. İlkinde bir denemek için hepsini orta yapalım arkadaşlar. Çünkü çok hatırlayamıyorum. O yüzden ilkini orta yapalım. Lastikleri tabii ki değiştirelim. Pro paket kilitli ama street paket açık. Yani yine orta paket seçeyim ben. Çünkü şu an çok hatırlayamıyorum bazı şeyleri. O yüzden biraz yarışı, yarış yaptıkça bunları çözebilirim. Tamam, bu şekilde seçelim. Dünya haritasına gidelim. Ya da biraz dışarıda gezelim. Evet, biraz dışarıda gezelim. Şimdi yeni lastikler yükle, koyduk, arabaya aldık. Ee, ve bir de ne aldık? Yeni lastikler aldık. Bir de nitro aldık arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım. Bir fark olmuş mu? Nitro'yu hangisi veriyor acaba? Oğlum niye nitro vermiyoruz? Bu değil. Bu fren. Ha, bu veriyormuş.
Evet. Tamam. Ee, bu dolmuyor mu? Ha, yavaş yavaş doluyormuş. Tamam. Evet, Nitro'yu da test etmiş olduk. Fena değil. Güney Fortuna'dayız. Inferno'ymuş buranın kontrolü. Yani Need for Speed'i, Carbon'u böyle güzel grafiklerle, iyileştirilmiş grafiklerle H D M I oynamak güzel ya, gerçekten keyifli. Atmosfer çok güzel. Güzel gözüküyor. Evet, şimdi bence bir yarışa gidelim arkadaşlar. Bir yarış daha yapalım. Hazır Nitro'yu almışken ve elimizde, evet, hangi yarışa gidelim? Bence şu yarışa gidelim. Ne açıyormuş? Evet, arabanın parçalarından birini açıyor. İsterseniz G P S aktif edip oradan da yoldan da gidebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir araba. Camaro masmavi. Haydi bakalım. altı tane kontrol noktası var. Umarım güzel bir yarış yaparız. Evet, ilkini geçtik. Süreyi kazandık. Oo. Çok iyi bir dönüştü. Evet, ikinciyi de hallettik. Evet, buraya geçtik. Biraz nitro alalım. İki tane kontrol noktası kaldı. Şu ana kadar aslında şurada kestirme var gibiydi ama orayı kaçırdım.
Evet, beş saniye kala onu da geçtik. Çok iyi gidiyoruz. Nitro'yu da verdik. Oo, çok güzel. <laughs> Lan daha bitmemiş. Evet. Güzel bir uçuştu. Ben de bitti sandım ama şimdi bitirdik. Güzel bir galibiyet aldık. beş bin iki yüz dolar daha para kazandık ve bir de modifiye parçası açtık arkadaşlar. Vay. Yavaş yavaş bölgeyi ele geçiriyoruz. Bir yarışımız kaldı. Bu arada yeni yarışlar açıldı herhalde. Bakayım şöyle haritaya girip. Yok, açılmamış. Evet, arkamızda. Evet, şimdi bence bu yarışı yapalım arkadaşlar. Bu yarıştan sonra bakalım. Evet, hadi gidelim şu yarışı yapalım. E tamam, yarışalım. E, nasıl yarışıyoruz? Ha, bu şekilde mi yarışıyoruz? Tamam. Evet, başlayalım. O nasıl bir giriş ya? <laughs>
Yeah, we're ready, dude. We're taking this one.
Heyecan dorukta ve başladık.
You're right, you're right. Here it comes. Whoa, there it is. I can take this guy. Let's make some room here. Hold still. I'm losing it, man. He's good. Ah, there it is. Nice. Yeah, keep up the speed. Just keep it up.
Close it in.
Neville yürü oğlum, hallet şu arkadaş.
Oh, come on.
Adamsın Neville ya.
Oh, please tell me you saw that.
Adam.
Yeah, uh, hey, what, six, watch your six.
Bu Neville'i eskiden de severdim arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Kötü bir viraj aldım, neyse.
Okay, you're in front. Let's keep it.
Evet, bir de böyle kestirmeler vardı bu oyunda. Çok keyifli kestirmeler. Bunları görebilirseniz çok güzel.
All right, we're one lap in. Plenty of time.
Camaro çok iyisin be. Daha hiç nitro kullanmadım bu arada. Çok gerek duymadım ama artık kullanabilirim.
All call signs. A street racer has just been reported heading west. Tag at the Santa.
Evet, polis anonsu geldi arkadaşlar. Muhtemelen peşimize düşecekler gibi.
Any more details there?
Uh, caller didn't get a good look at the vehicle. We'll try to get that to you shortly.
I'm nearby. I'll take the call for you. All right, we got some room now, man. You can take five.
<clears throat> Hatırladığım kadarıyla burada rakipler kestirmeleri hiç kullanmıyordu.
That's a joke.
Siz kullanırsanız ciddi avantaj sağlıyordunuz. Ama her zaman çok net göremiyorum onları.
Okay, you're in front. Let's keep it. All right, you're making it look easy, man. Right ahead. Just right up ahead. Big finish, big finish.
Oo, güzel, güzel bir galibiyetti.
That's how it's done.
Son anda nasıl yaklaştı çok anlamadım ama güzel bir galibiyet oldu. Devam ediyoruz. Bunu da kazandık. Ve yeni bir bölgeyi gördük. Zaten bununla bize gelmişti. Evet. Tabii şimdi yeni açılan bölgelerdeki arabalar daha iyi, sürücüler daha iyi. Yani rakiplerimiz zorlaşıyor ve bizim de geliştirmemiz gerekiyor. Ee, başlangıç arabasıyla biliyorsunuz bu tarz oyunlarda çok uzun ilerleyemiyorsunuz. Muhtemelen geliştirmenin sonuna geldikten sonra yeni bir araç, daha iyi bir araçla devam edebilirsiniz.
All right, that's it for me. Next run.
Evet, güzel bir yarış oldu.
Şöyle bir haritaya bakalım. Evet arkadaşlar, bu bölgeyi tamamladık. üç yarışı da kazandık ve şimdi yeni yarışlar açıldı. Ee, yarışların zorluğunu da açıkçası buradaki rakamlardan anlayabilirsiniz. Bakın beş, beş binlik var, o ucuz. beş binlikler ucuz. yedi bin beş yüzlükler biraz daha pahalı. Burası boss savaşı mı acaba? Ee, şöyle bakayım. Yok, boss savaşı değil. Evet. Şimdi açılan yarışlar bunlar arkadaşlar. Burası da evet, arabaların olduğu, satışın olduğu bir bölüm. Bakalım gidelim hangi arabalar var. Onlara da şöyle bir bakalım. Evet, arabalar bunlar arkadaşlar. Bizim şu an on beş binimiz var. on beş bin yüzümüz var ve e, başta seçime sunduğu arabalardan biriydi Mazda. Onda yirmi beş bine satılıyormuş. Camaro otuz binmiş. Çok iyi araba almışız. Bir tane Mazda daha var. O da evet, C L K beş yüz. İşte benim arabam buydu. kırk beş bin değerindeymiş. Çok güzel bir araba. Bu arada Alfa Romeo bayağı pahalıymış arkadaşlar. kırk bin. Ama Camaro güzel bizim. Evet, para biriktirip açıkçası şu C L K'yı alabiliriz ama bakalım. Şimdilik buradan ayrılalım arkadaşlar. Evet, biraz daha yarışmamız lazım. Bir sonraki videolarda yarışlara devam edelim. Kariyere devam edelim. Şu an için iyi gidiyoruz. Güzel yarışlar yaptık. Güzel galibiyetler aldık. Ve kariyerimiz kaldığımız yerden devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.